Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizi biraz geçmişe götüreceğim ve 1.0 yamasının aslında neden oldukça garip bir yama olduğunu anlatacağım. Ama önce 1.0'a dönmek için ufak bir dokunuş yapmam lazım. İşte şimdi oldu. Aranızda belki demirciye gidip silahlara bakarken acaba bunlar hangi karakterlerin işine yarar diye düşünürken şu mızrakla karşılaşan olmuştur. Bu mızrak fiziksel hasar bonusu veren bir mızrak. Muhtemelen evet Rosaria kullanabilir ya da nadir durumlarda fiziksel Zhongli yapabilirsiniz. Neden olmasın? Ama tahmin edin 1.0 yamasında bu mızrağı kim kullanıyordu ve gerçekten oyundaki her içeriği temizliyordu. Evet, bizim Xiangling'in ta kendisi. Peki neden, ne alaka, ne takım yıldızında ne de yeteneklerinde herhangi bir fiziksel hasar bonusu bile bulunmayan bu karakter nasıl fiziksel oynanıyordu? Çok basit iki sebebi var. Oyunda sadece Klee'ye kadar olan karakterler vardı ve bunların arasındaki tek mızrak karakteri Xiangling'ti. Bu yüzden o silahı kullanabilen tek karakter de Xiangling'ti. İkinci mızrak karakteri olarak Zhongli çok sonradan gelmişti. Zhongli sadece bir yama sonra geldi. Ne yaşanmış olabilir ki diyecek olursanız şöyle göstereyim bir de. Oyunda kanyonun bile olmadığını, ejder sırtının bile olmadığını, buraların bile olmadığını varsayın. Mondstadt var ki bitirmesi çok kolay bir yer. Mondstadt'ı bitirdiniz. Liyue'yi de bitirdiniz. Ve daha sonra oyunda yapacak bir şey kalmadığında insanlar karakterlerini buildlemeye odaklanmıştı. Acaba bu karakteri nasıl farklı şekilde oynayabilirim? Acaba sahip olduğum karakterlerle nasıl daha iyi bir takım yapabilirim diye. Oyuncular tamamen karakterlerine ve o karakterlerin buildlerine odaklanmışlardı. Yapabileceğimiz gerçekten çok fazla bir şey yoktu. 45 günlük yama süresi oldukça az içeriğe sahip bir oyun için çok uzun bir süreçti. Ve tabii ki Xiangling oyundaki tek mızrak karakteri olduğundan o süreçte fiziksel olarak da oynandı. İyiydi, peki bu nasıl çalıştı? Bu karakteri fiziksel oynamak nasıl mümkün olabiliyor? Bu karakter normal saldırı animasyonlarında çok fazla saldırı yapıyor. Özellikle 4. vuruşunda şu şekilde 4 tane saldırdığı bir animasyon var. Bu mızrak ile çok güzel çalışmasını sağlıyordu. Çünkü saldırıları arasında tetiklenmesi için herhangi bir bekleme süresi ya da süre sınırı bulunmuyor. Karakter enerji kazanmaya devam ettiği sürece bu ekstra hasarı kazanıyordu normal saldırı ve yüklü saldırılarında. Ve bu videoda da bunu canlandırmak için bu mızraktan 5 tane üreteceğim. Elbette fiziksel Xiangling yapmak istesem elimde 2 tane güzel silah seçeneği zaten var. Ama amacımız 1-0'a dönmek olduğu için ve o zamanlarda herkeste yeşim kanatlı mızrak olmadığı için işi usulüne uygun şekilde yapmamız lazım. Böylelikle ek hasar %40'a çıkmış oldu. 17 tane ajan malzemesi lazım. Bakalım var mı 17 tane ajan malzemem?
Dori sen harikasın ya. 90 yapmaya maalesef malzemem yetmedi. O sırada biraz daha ben 1.0'dan bahsedeyim. 1.0'da seviye atlamak oldukça zordu. Çünkü fazla görev yoktu. Fazla keşif yapabileceğin yer de yoktu. Haliyle sandık vesaire toplayamayınca, yeni bölgeler açamayınca da çok fazla XP gelmiyordu. İnsanlar 30, 35, taş çatlası 40 seviyeleri görebiliyorlardı. Haliyle kasılabilecek çok fazla yadigar seti de bulunmuyordu o seviyelerde. O yüzden insanların ilk yamada erişebileceği 3 adet sadece güzel set vardı. Bu artifact seti en fazla 4 yıldız bulunmasına rağmen pasifi Marechaussee avcısını aratmayacak türde iyi bir pasif. Yani keşke bunun da 5 yıldız versiyonu olsaydı. Muhtemelen ilk sürümlerde birçok insan bu seti kullanırdı. Canın %70'in altındayken 36 oranla geziyordun. İnsanlar o yüzden çok fazla şifacı değil de kalkan karakteri kullanıyordu. İkinci set Göçebe Kumpanyası. Bunu oyunun ilk yamalarında çok fazla kullanan karakter yoktu. Daha Ganyu bile çıkmamıştı çünkü. Genelde bunu iki parça olarak kullanıyordu insanlar. Ve asıl en önemli set ise Gladyatörün son yeminiydi. Çünkü iki parçası %18 saldırı veriyor. Neredeyse her karaktere verebiliyorsun ve 4 parçalı seti de mızrak, kılıç ya da büyük kılıç kullanan karakterlere 135 saldırı hasar bonusu veriyordu. Sonunda 30-35 seviyeye ulaştığında bu boss'tan düşenlere baktığında burada o setle karşılaşıyordum. Daha sonra insanlar bunu gördü ve dedi ki Xiangling bir mızrak karakteri ve zaten normal saldırı odaklı oynanıyor. O yüzden insanlar bu set ile bu mızrağı birleştirdiler ve ortaya fiziksel Xiangling çıktı. Ortaya çıkan birden fazla beyaz sayıyı siz de görüyorsunuz. Xiangling bu kadar normal saldırı yapmıyor. O çıkan sayılar mızrağın pasifinin tetiklenmesi. Ve mızrağımız tamam. Şimdi geriye setimizi düzenlemek kalıyor. Üzgünüm Ayato, bunları biraz ödünç alacağım. Xiangling'e tıklayıp fiziksel hasar bonusunu aratmak çok garip hissettiriyor. Eula'dan kupayı çaldık. Şapka olarak da tamam. Bakalım oranımız kaç? 80'e 150. Güzel, iş yapar. Madem 1-0 build yapıyoruz. Şu anda C6 olmayan bir Bennett epey işime yarardı. Ne kullanabilirim ben senin yanında support? Sanırım şifacı sorununu çözeceğim. Lisa'ya daha sık ulti atması için bolca enerji yüklemesi verdim. Ve takımda Bennett olmadığı için asil minnettarlık verdim. Onaya elimdeki en yüksek enerji yüklemesi parçalarını verdim. Ama amacımız seninle hasar vermek değil. Silahını buna geçireceğiz. 1-0 build'i 1-0 boss'una denilir. Bakalım nasıl performans gösterecek. Bu build bu arada gerçekten işe yarıyordu çünkü size 1-0 abisindeki yaratıkları göstereyim, daha iyi anlarsınız. Geriye yapılacak tek bir şey kaldı. Xiangling'in normal saldırısına taç vermek. Elinizde az miktarda taç varsa kesinlikle böyle bir şey önermiyorum. Karakteri bu şekilde oynamayın. Artık bu şekilde ihtiyacınız olan hasarı size vermez. Önden uyarımı yapayım. Yani şu an fiziksel Xiangling'den elbette meta karakterlere yarışacak bir hasar görmeyeceksiniz. Ama o zamanlar bossların canı daha az iken, yaratıkların canı daha az iken, Abyss daha kolay iken bu build'ler işe yarıyordu. Bakalım şimdi deneyelim.
Aşağı yukarı böyle bir şeydi. Beklentinizi muhtemelen karşılamadı ama az önce görmüş olduğunuz o 4-5K'lar 1.0 sürümündeki bir karakterin vurmaması gereken hasarlardı. Evet, şu an Arle ile bunlara 50k 50k vurup geçebilirsiniz ama bu şekilde fiziksel hasarı bir ateş karakterinin vermesi 1.0'da çok büyük bir olaydı. Peki takıma Yunjin ekleyerek ve build'imi biraz değiştirerek fiziksel Xiangling'i ne kadar ileri taşıyabilirim? Hadi deneyelim. Guba'nın saldırıları bu seti çalıştırıyor mu acaba? Şu anda %83 fiziksel hasar bonusum var. Git bakalım Guba. 1 ve 2. Evet, fiziksel hasar bonusum 108'e çıktı. Guba'nın ateşini iki kere atmasıyla bu seti aktif edip kullanabiliyormuşsunuz. Ben de bunu bugün öğrendim. Şu an oran az, evet. Fakat 15 oran Rosaria'dan gelecek. 15 oran da Mona'nın C4'ünden gelecek. Yani şu an fazladan aslında 30 oranım var. Buff'sız en fazla 5K gördüm. Bakalım yemek yemiş ve tüm ultileri atmış halim ne kadar yükseltecek. Fiziksel Xiangling ile Raiden'ı öldürmeyi hiç beklemiyorum ama bakalım göreceğiz. Sonuçta bu Xiangling ne yapacağı belli olmaz. Bir adet savunma yemeği yiyorum. Çünkü Yunjin'in savunması artarsa bana vereceği normal saldırı hasar bonusu da artıyor. Bir adet de fiziksel hasar bonusu yemeği yiyorum. Bu oldukça kritik. Bunu Fischl yapıyor. %55 fiziksel hasarımı arttıracak bu.
Observe! Strike as one! Fate is upon you.
Hadi bakalım.
Out of the frying pan, into the fire!
50K'yı gördüm. Yani normal saldırıyla 50K vurmaman lazım bence senin. Biraz daha kritik vuruş yapsaydım belki öldürebilirdim. Bu sefer 55K'yı gördük. Yani beklediğimden yine yüksek performans gösterdi. Hatırladığımdan da iyiymiş. 1.0 içeriklerini rahatlıkla temizlemesine şaşırmamalı. Ama elbette bu artık çalışmıyor. Belki Furina'nız varsa ya da daha iyi supportlarınız varsa daha iyi şekilde çalışabilir. Benim elimdekilerle bu kadar oluyor. Yine de eğlenceli bir deneyimdi. Beni geçmişe götürdü. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And step. Break a leg! Everybody stand! Fate is upon you. Out of the frying pan, into the fire! You're toast!